Abi Star'ın on altıncı bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
İzmir Daramcık köyünden selamlar.
En son bir tane pet almıştık on sekiz won'a, onu satmışız yirmi beş won'a. Şöyle bir giriş yapacağız şimdi. Ee, bir tane bilerek bilezik alacağız abi, tamlıklı. Tek tamlıklı ama sıkıntı olmayacaktır. elli bir S T R iki saniye buzun gücünü al. Bunu çekiyoruz abi. Arkadaş bize yardımcı oldu. Yabancı birisiymiş. Ee, ne diyor? Teşekkür. Thank you diyelim bro. Thank you bro. Diyelim, kalp atalım. E, niye bunu aldık? Çift tamlık bilezik yok camda. elli won'a falan kurmuşlar. Şimdi onu elli won'a alacağız. Artısını basacağız. altı yedi ekleyeceğiz. altı yedisine elli bir S T R getirmeye çalışacağız. Gelmeyecek. Bir ton tantana abi. Kafamız rahat. Düştüğü zaman ileride bunu da değiştiririz. Böyle takalım şimdilik, bizim işimizi görecek parça. Hayırlı uğurlu olsun. Devam. Abi baktım pazarda satış yok. Epi'de çarçur ediyoruz. O yüzden gittim ben de on K eplik kor aldım. Korları üste atacağım. Ender'e getireceğim. Ender'de birlikte üste vuracağız. Bakalım kaç won çıkaracağız. Ben şunların hepsini bir atayım geleyim. Şimdi bütün simyaları Ender'e attım abi. on x'ten hiç çıkmamış gibi bir şey, saçmalık. Grena'dan iyi çıkmış. Safir'den normal. Yeşim'den normal. Antika e, Yakut'tan güzel çıkmış. Ender Yakut'tan. Elmas'ta ortalama on x'ten biraz az çıkmış. O yüzden on x'ten vurmaya başlayalım şöyle bir. ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir, beşte iki, altıda iki, yedide iki, sekizde üç, dokuzda dört, onda dört, on birde dört, on ikide dört, on üçte dört. Şimdi geldik Yakut'a. birde sıfır, ikide sıfır, üçte sıfır, dörtte bir, beşte iki, altıda üç, yedide üç, sekizde dört, dokuzda dört, onda dört, on bir beş, on iki beş, on üç beş, on dört altı. Felakette kötü gidiyor. Bilmiyorum kaç tane çıktı. Sona doğru biraz bir sekiz tane çıkmış. dört won'dan otuz iki won burası diyelim. Bakalım elmasta şansımız nasıl? Elmasta da aynı gibi ortalama yanıyor sürekli. Biz fazlasını istemiyoruz. Azını da istemiyoruz abi. Bize normal ver diyeceğim de. Bunun hiç veresi yok gibi abi. Çok kötü çıkıyor galiba. Kaç? altı tane çıkmış. altı, sekiz. Şöyle bir kapatıp açalım, bir şeyler yapalım ya. Böyle olmayacak gibi. Burada kaç tane var şimdi? sekiz, sekiz, on altı. yedi daha yirmi üç tane. Yani buradan on bir tane çıkabiliyor max. Dur bakalım kaç tane çıkacak.
Yeşim kötü ya, yeşim verirsin tabi. Yakup da böyle geçmezsin. Max on bir tane çıkabiliyordu. Bakalım kaç tane çıkmış. dokuz tane. Güzel oran. Bunun benim için bir önemi yok. Ama bakacağız bakalım buradan kaç won çıkmış. Hep kuponuna göre bir hesaplayacağız. Çarşıya gidip duruma göre de üste vuracağız. Çünkü biraz zarar var gibi. Ki net var yani. Grana'ya geldik. Hızlı şekilde vuralım. Şöyle bakmadan vuruyorum. En son bakacağım. Ver babam ver. Grana'dan ver. Grana'dan kaç tane çıktı? on bir tane Grana'mız var. dört tane on x'imiz var. Bir çarşıya geçelim bakalım. Buradan kaç won çıkmış. Hep kuponuna göre bir hesaplayalım. Buraya on K hep verdik. Şöyle abi bin yazalım aşağıya. Yine kuponu ne kadarmış? on üç wonmuş. sekiz çarpı on üç. yüz bir won para çıkması lazım. Hadi küsuratı salla, boş ver. Biz burayı net on üç won'dan alalım. Ben bir hesaplayayım geleyim abi. Şimdi hesapladım geldim abi. altmış sekiz won falan çıkıyor. Bir otuz wonluk açık var. Ben de diyorum ki inceldiği yerden kopsun. Yapacak bir şey yok. İnanılmaz kötü çıktı bana göre kalırsa. O yüzden üste gitmeye karar verdim. Bakalım ne gelecek. Hakkınızda hayırlısı abi. Vuracağım hepsini yukarıya. Ne gelirse gelsin. Gelmezse de gelmesin. Buradan bir tane bize misli denetmeyeceksin mi gerçekten? Deneteceksin. Sağ olasın. Buradan da geldi güzel. Buradan da güzel geçti. Şuradan bir tane daha verirse güzel oldu gibi sanki. Bir de böyle hesaplayalım. Gelelim bakalım. altmış yedi won'dan daha fazla çıkmış olabilir şu an. Çünkü Yakut elmas falan güzel geçti. Safirin zaten bir önemi yoktu. Burayı bir hesaplayalım abi. Açıyı azalttıysak satalım geçelim.
Şimdi hesabını kitabını yaptım beyler. Az önce altmış yedi won falan çıkmıştı. Şu an doksan üç won'a çıkmışız. Elmas ve yakutlar çok iyi geçti gerçekten. Zaten sekiz tane vardı. Bir tane yaktık sadece. Oradan güzel bir katladık. Elmas'tan güzel şekilde katladık. on x'te dört tane on x vardı. iki tanesi geçti zaten. Ee, aynı şekilde yeşim falan da iyi. Sadece Safir'den yaktık. Safir'de zaten pahalı değil. doksan üç won'a ulaştık abi. Hep kuponu şu an zaten hep kuponu satma şansımız yoktu. Kor açtık, risk aldık. Altta bıraksaydık çok zararımız vardı ama şu an fix olduğu için üste gitmeyeceğim. Bunları pazara atacağız. Parayı da değerlendireceğiz. Abi şu almış olduğumuz bileziğe bir yirmi tane efsun atacağız. Çünkü on rüzgar falan bizim işimize gelmeyen efsunlar. Bize şimşek lazım. Onun dışında da büyüye karşı dayanıklılık lazım. Şöyle bir yirmi tane çıtır deneyeceğim. Gelirse gelir, gelmezse de sonra icabına bakacağız. Şimdilik çok bir önemi yok zaten. Satış yok. Ha, kostüm mostüm bulamadık. Neyse uzatmayalım, atalım abi. bin beş yüz E P on yarı. Ulan aslında sunağa mı atsak çarı ya? Belki bir sunağa <laughs> atabiliriz. Çok kısa sürdü şimdi, ne olacak bilmiyorum. Dur bakalım, şöyle bir dursun kenarda. Şimdilik bunu belki sunakta kullanırız. Sunağa atacağım öncelikle çarı. Tek attık. N T baba, yapacak bir şey yok, izletemedik efsun atmayı. Başka iteme kısmetmiş. Devam. Abi bileziğe on yarı gelmesi şimdi benim kafamda bir rota oluşturdu. Şöyle iki bana bir tane grane küpe buldum. on beş oklu falan filan. Bunu bir çekelim abi öncelikle. Şu kalan nerede bizim efsunlarımız? Şunlara bir efsun atalım. Buna da belki bir on yarı getiririz hızlısından. İki yarıyla başladık. Bir şey yok. Ee, yirmi şeytan istesek gelmez. Bunda da bir şey yok. Biraz uzaktan atıyorum, göremiyorum. Hızlı hızlı atalım. Hayvan on gelmiş. Şeytan on. Değişik bir efsun. Hepsi on beş olsaydı olabilirdi. Geç. Hiçbir şey yok. Ee, şeytan on. Bıçak on. Yarı on yok mu moruk? Herhalde yok. on beş ok. Yanında bir de yarı patlatsaydın güzel olurdu. üç yarı altı ok. Şempazesin. yirmi bilmem ne. beş yarı hiçbir şey yok. Sonuncuda da beş yarı geldi. Dursun kenarda, şimdi bunlarla uğraşamayız. Abi Yakut küpenin de efsunu değiştirmeye karar verdim. Bizim yirmi şeytanla bir işimiz kalmadı. Bakalım herhangi bir şey olabilir. V S'lik, M S'lik, çanman, eşya düşürme falan olabilir. Deneyelim şöyle bir. Eşya düşürme yok. Hiçbir şey yok. beş yarı altı hareket hızı. Saçma sapan efsunları verme. Kılıç. Ulan kılıcı da on beş verseydin ne güzel olurdu be. Yapma be adam. Hiçbir şey yok. altı eşya falan. Bu bileziklere, küpelere zor efsun geliyor ya. on ok.
altı eşya falan filan. E, son dokuzuyu da buna atalım abi. Buna bir yarı niye gelmiyor suya harbiden? Yani bu kadar zor mu buna on yarı gelmesi? Bakalım gelecek mi? Hiçbir şey geldiği de yok yani. Yapacak da bir şey yok. Abi buna böyle bir, bir efsun getirdim. on yarı altı ok. Şimdilik kafi abi. Bokunu çıkartmaya gerek yok. üç K P'de bir kere on yarı gördük zaten. Buna da tekrar yirmi şeytan geldi. Bu da kalsın böyle. Biraz aradık güzel bir şey ama bu bulamadık. Yapacak bir şey yok. Biz şimdi diğer eksiklerimize bakacağız. Hatta epi de bilmiyorum. Kormor mu açsam piç etmesek iyi olur gibi. Şu an çünkü kaşınmaya başladım. Efsun atmak istiyorum bir şeylere. Şöyle envanterde göz gezdiriyorum sürekli. Ben bir abi pazara bir bakayım geleyim. Abi dokuz ona şöyle bir tane ayakkabı gördüm. bin beş yüz E P on kritik altı yedi zevkli. Bana oldukça ucuz geldi. Bunu çekelim abi. Yine bu on tane altı yedi deneyeceğiz. Gelirse gelir, gelmezse de gelir. Getireceğiz. Biz de yarım bırakmak yok. Buna şöyle bir kırk elli S T R veya büyük S T R falan patlatsak güzel para edeceğini düşünüyorum ben. En kötü bak otuz beş S T R yirmi dört won'a falan varmış. Hele dur bakayım, ben buna bir altı yedi ayarlayayım geleyim. Şimdi kutsamayı ayarladım geldim abi. Buna on tane de güzel bir şey gelmesi gerekiyor. Hadi bakalım, umarım yakalayabiliriz. Vurduk. Üçüncüyü de vurduk. Bir şey yok. otuz beş büyü S T R. Para edebilir. Bir tane daha başka ayakkabı çekelim. Onu atalım abi. Abi simyalardan bazıları satılmış. Şöyle bir kostümler ayarladım. Kendimize gri kurt şapkası, giysisi falan filan. Oradan beş beceri hasarı alıyoruz. Şimdi bizim bu Yutnori eventinde stokladığımız ürpertici pet sandıklarını açma zamanı geldi. Bize bir tane toplayan pet lazım. Şöyle deneyeceğiz abi. Ne diyor? Bayan Yakşi diyor. Bizim işimiz bununla değil. Bu ne abi? bin beş yüz E P on beş canavar. Bununla da işimiz yok. Bu ne abi? Bu da berserker veriyor falan filan. Bu ne? Huini. Küçük süpürgeci. Bunların hepsinden çıktım, bize bir toplayan pet vermeyecek mi? üç tane kaldı. iki, bir. Vallahi da toplayan pet de alamadık. Ne olacak şimdi? Abiler Yoara'ya girdik bir şekilde. Şimdi eldiven görevimizi yapmamız lazım. Bu çarın eldivenini öncelikle halletmemiz lazım. Şuradan uğursuz güçler görevini alacağız. Şimdi çarımızı otomatik hava bırakacağız. Kendi kendine bu görevi tamamlayacak. Eldivenimizi almış olacağız. Eldiven bizim için önemli. Hatta eldivenin de üst efsunu değişecek. altı tamlık bize yeteceğini zannetmiyorum. on iki tamlık altı zeka sekiz zeka olsa daha iyi gibi.
O yüzden bakacağız. Öncelikle bir görevimizi yapalım, gelelim. Abi eldiven görevimizi otomatik avda tamamladık. Son şeyleri yapıyoruz. Ayak, ayak işlerini yaptırıyor bize. Oraya git, buraya git. Tutukluyoruz abi. Tutukladık. Şimdi şurada bizim bir tane geri dönüşümüz vardı. Nerede? Ver baba. Eldivenimizi de aradan çıkaralım. Tutukladık, geldik. Tamam, bizi uğraşma, hizmette bulundurduk. Ver bizim eldiven lisansımızı abi. Eldiven lisansımızı da aldık. Aktif ettik. Ee, eldivenimizi de taktık. Bu da aradan çıkmış oldu. Şimdi ufak tefek sorunlarımız var. Meteoru P açacağız. Tamlığı P açacağız. O işlere bakacağız. Bugün güzel bir paramız gelebilir. Şöyle yabancı arkadaşla iki yüz yirmi beş won'a anlaştık. Bizim camda kıyanet yelpazemiz vardı. Satılmazsa iki yüz, bu, bu fiyatlardan iki yüz yirmi beş won'a vereceğiz. Para gelirse eğer eksiklikleri tamamlayacağız. Şöyle kıyanet yelpazemizi arkadaşımıza satıyoruz abi. iki yüz yirmi won koydu. Bir de iki tane B B S, bir tane de ateş ayakkabı. Cebimize para girecek. Biraz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı olsun reisim diyelim. Ve bekleyelim bakalım ne zaman kabule basacak reis.
Banza hala bekliyor.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Şimdi güzel bir para girdi cebimize. üç yüz on dokuz won paramız oldu. Bizim yelpazemiz var. Eksiklerimizi tamamlayacağız. Güzel oldu abi her iki tarafa da. İtem satmak zordu. Güzel bir ticaret oldu diyelim. Devam edelim. Şimdi beyler bizim Alastor'umuzda Berserker talim canavar vardı. Buradan talimi çıkaracağız. Çünkü bize hızlandırma kitabı lazım. Şöyle Pet Revertus çektim. Bu bir tane B K'yı kaldırıyor. Hangisiydi? Talim Berserker. Talimi kaldıracağız abi buradan. Talimi kaldırıyoruz. Bizim deliciyle bir işimiz yok. Şöyle bir hızlandırma kitabı aldık beş won'dan. Bunu buraya emdiriyoruz. Şöyle de bunu maxlamamız lazım şimdi. Şöyle sizle birlikte hatta şöyle çekeyim, hızlı hızlı yapalım. Şöyle hızlı hızlı yapalım. Bakalım kaç büyü hızı verecek. Şöyle yirmiyi yaptık abi. on yedi büyü hızı geldi. Çok da güzel oldu şimdi. Buradan da büyü hızı aldık. Bizim bir tane e, fiş ayarlamamız lazım. Yelpaze fişi on iki zeka yirmi bir hızlı. Şu an piyasada yok. Düşmesini bekliyorum. Onu da aldığımız zaman bir tane de toplayan pet çözdüğümüz zaman abi U R'ye hazırız. Öncelikle biraz malzeme falan kasmamız lazım. Çarı suna atacağım. Çünkü bu tamlıklı itemleri dokuz basacağız. Aklımda öncelikle o var. Acelemiz yok. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Zaten server yani hızlı olmamızı gerektirecek bir server değil. Abi elimize para geçince çarımıza yatırmaya devam ediyoruz. Şöyle meteor skillimizi ben master'ını açtım. Şimdi birazdan G'sini sonra da P'sini açacağım abi. Şunu ben hızlısından halledeyim geleyim bakalım ne kadar zen yiyeceğiz. Umarım elimizdeki kötü ruhlar yeter. Münzevi'yi de markayla aldım bir kırk tanesini falan. Gerisi de çarda vardı. Ben bunu bir hızlısından açayım geleyim abi.
Abi bir kutumuz doluydu. X P yetmedi maalesef. M altıda kaldı. Hemen ben bunu bir Yora'nın ilk map'ine bırakacağım. X P'sini kasalım birazcık. Kasarken okumaya devam edelim. Bu işi unuttuk bak. Bazen de unutabiliyoruz böyle şeyleri. Sıkıntı yok abi. Şimdi ben gideyim Uriel'den bir X P alayım. Bir de tecrübe yüzüğü takalım çarımıza. Hızlısından kutusunu dolduralım. Skill'imizi P açalım. Abi Meteor'un P'sini açtım. Yaklaşık olarak otuz yedi tane falan kötü ruh gitti. Onun dışında da zaten kahramanındık. Fazla zen yemedik. Güzel oldu. Bir eksiğimiz daha kapandı. Bizim için önemli bir skill bu. Şimdi tamlık falan açacağız ama öncesinde biraz pazar araştırmasını yapacağım. Elimizde güzel bir bonumuz var. Bakalım çara neler katabiliriz veya kar edecek item var mı yok mu? Bir bakalım abi. Gerisini sonra hallederiz. Abi şimdi şöyle bir tane kirin alıyoruz. otuz beş fon artı bir tane de şöyle bilezik vereceğiz. on ateş yirmi büyü. Ölümsüz. Ayakkabımızı alıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkürler diyelim. E, Suna atacağız çarımızı, biliyorsunuz ki bize bir tane kirin lazımdı. O kirin de bu kirin. Şöyle iki bin E P, on beş oklardan koruma, beş kritik ve işte saldırı hızı elli bir S T R var. Bunu kendimiz yapmaya çalışsaydık bir dünya hep yiyecekti. Hiç gerek yok. otuz beş fon, kırk fon para değil. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bunu aldık, kenara koyduk. Krane küpeyi de altı yedi ekliyorum şu an. Krane küpeye atabiliriz çünkü piyasada yok gibi. altıncı Efsun'a bıraktım. yedinci Efsun'a da bırakacağım. Ondan sonra ona bir operasyon çekeceğiz. Şimdilik güzel ilerliyoruz. Beyler fiş efsunuyordum. on iki zeka yirmi bir zar ararken şöyle bir efsun geldi. on yarı on kritik sekiz zehirleme. Sunak için müthiş bir efsun bence. Hem kritik hem yarı hem zehir var. Güzel abi, güzel oldu. Bunu bir yelpazeye yansıtacağız. Bunu kullanacağız. Ömürlük bir fişimiz oldu. Onun yanında da bir tane on iki zeka yirmi bir hız ayarlayacağız. İki fiş kullanacağız. Çok güzel geldi bence. Hayırlı olsun. Şimdi bize on iki zeka yirmi bir hızlı bir fiş lazımdı. Bu arkadaş bu fişi yirmi beş won'a kurmuştu. Ne hikmetse dokuz won'a atmış abi. İyi ki çekmemişiz. dokuz won'a bize hayırlı uğurlu olsun. Abi şöyle bir tane yirmi dört won'a elli bir S T R'li bir cennet bilezik çekiyoruz. Bunu da sunak için alıyorum. Ama bunun efsunu değişeceğiz. Sadece uygun olduğu için aldım bunu. Çünkü bizim zaten pazarda bir tane böyle bileziğimiz vardı ama onun üstünde on beş şimşek on delici H P falan vardı. Onu bozmak istemedim. Bu bizim için daha makul bir bilezik oldu. Bunu da aldık, kenara attık. Böyle uygun gördüğümüz bütün itemleri toplayacağız abi pazardan. İleride bu server elbet bir gün çiçekleri açacak bu serverın. Bizim, bizim de yüzümüz gülecek abi.
Abi şöyle camda bir tane titan buldum. Ee, Sersem on iki zeka, yirmi şeytan, kırk büyü S T R. Bu da oldukça uygun. Bunu da güzel bir fiyattan satarız abi. Pazar araştırmasına devam edelim. Abi şöyle üç parça item alıyoruz. elli büyü S T R'li bir zırh. Bir tane dokuz Ankalı kuşak. Bir tane de pet alıyoruz. yetmiş won veriyoruz abi buraya. Ticaret için aldık. Biz kullanmayacağız. Pazara atacağız. Pazarda sürünsün, satılmayı beklesin abi. Güzel aldık. Arkadaş da yardımcı oldu sağ olsun. Devam edelim. Şimdi aldığımız zırhı abi kırk won'dan yuvarlayalım. Ee, Peti baba, Peti yirmi yedi won. yirmi yedi iyidir. Oldu mu sana altmış yedi. E, kuşağı da otuz won'a kurduk baba. Ulan bu ticaret işinde varız. elli yedi won, doksan yedi won. Böyle giderse e, kaç won karımız var? Bir yirmi yedi won karımız var. Hep bize kar kalmış gibi bir şey olacak. İnşallah satılır. Satılacak gibi gözüküyor mu? Satılır ya. Sıkıntı yok. Devam. Şimdi simyacının yanına geldik abi. C H kaçtayız? beşteyiz. Niye geldik? Bu sefer baba mükemmel Grena'ya gideceğiz. Şöyle on beş tane mat Grena aldım. Buraya total doksan won para verdik. Şu an camda Miko Grena'nın fiyatı da doksan won. Buradan bir tane Miko çıkarmamız lazım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bakalım ne olacak. Ticaret camına bir analizi koyduk. Bizi bu, buna yöneltti abi. Bunu basmamız gerektiğini söyledi. Şöyle deneyerek başlayalım abi. Bakalım ne olacak. Şöyle birinciden başladık. Geçti. iki yandı. üç yandı. Şöyle sıkıntı yok. Devam edelim. Biraz fazla geçir bize. Bize güzellik yap. Güzel. Şimdi bir kapatalım abi burayı. Saflığa geldik. Birinci terto. İkinci terto. Üçüncü terto. Şimdi tekrar kapadık. Buradan tekte var ya mükemmel alırsak çok güzel kar edeceğiz. Bakalım abi gelecek mi? Çat. Miko'yu aldık. Şunlar bize kar kaldı. Bunun ederi kırk won. Bunun ederi de altı won. Buna baktık. Bu da güzel gelmiş. Tam istediğimiz gibi değil. Bize S P yenilemesi lazım şaman için. Olsun, güzel deneme ettik. Buradan en az bir kırk kırk beş won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Devam edelim abi. Abi şöyle bir bilgilendirme yapayım. Çarımızı şampiyon beşe attık. Biraz Yora'da takıldım vakit buldukça. Yora görevlerini yaptım. Oradan ritüel, mütüel, metal falan filan ne varsa kaldırdık. Hatta Cehennem Kulesi'nin onuncu katını bile yaptım. Onun dışında dört yüz kırk dört, dört yüz kırk yedi won paramız var. Üstüne yirmi sekiz wonluk satışımız var. Aldığımız olan her şeyi satmışız abi. Melek petidir, kalkandır, zırhtır, mırhtır her şey. Bastığımız Miko, Grena'dır. Onun dışında tertomuz duruyor. Neredeyse beş yüz elli altı yüz won daha bir paramız olacak. Yani bütün satışlar tamamlandığında. Devam edelim abi. Bakalım item falan var mı?
Şöyle cama otuz üç fona bir tane grana düşmüş elli büyü S T R'li. Bunu direkt alıyoruz abi. Biz bunu altı yedi atmaktansa bunu almak daha kafi. Bunu da pazara yirmi won'a atarız. on üç won'a elli büyü S T R almış olduk. Gayet worth oldu abi. Arkadaşımıza teşekkür ettik. Devam ettik. Beyler ışığı açıyordum gece. Şöyle bir yazı geldi alttan. Bizim bir tane kuşaklık artı üç ejder dişi kılıcımız vardı. Küçük kutsamayla yedi metin getirmiştik. Kaç attığımı hiç hatırlamıyorum. Şöyle bakalım, otuz beş won'a atmışız. Artı üç olarak çok iyi bir fiyat abi. Server'da bir hareketlenme, bir kıpırtı var. Güzel item satıyoruz bu aralar. Devam edelim abi. Abiler camda şöyle bir tane kolye gördüm. on beş can, on beş pençe, on beş kılıç, on beş ok, altmış savunma, yirmi sekiz won. Bana çok ucu uygun geldi abi. Onun dışında bakalım şöyle itemlere. Arkadaş pazarı bozdu ama e, ben buldukça geleyim. İnanılmaz bir kolye bence. Hadi bıçağı olmayabilir ama oku var, pençesi var, çanı var. Çan da bir savunma yani sonuçta. Çanla versus atıyor şamanlar. altmış savunma çok güzel bir fiyata aldık. Kenarda bulunsun abi böyle itemlerimiz. Geçen gün de şöyle bir şey çekmiştim. Belki düşük level V S'lik yaparız diye. Bu da elli sav beş bayılma. Bayılma kombinine girer. Kılıç, ok, bıçak, pençe falan. Böyle yalandan topluyoruz bakalım. Şöyle bir tane Alastor alacağız. bir sekiz başlangıç abi. on beş fonu alacağız bunu. Elimize geçtikçe buna bir evet, pet efsun'da falan atacağız. Kenarda bulunsun abi on beş fon. Yumurtası zaten elli fon. Bunu da ucuza aldık. Bu da kenarda dursun. Abi şöyle kolyeler alacağız. iki bin E P on kritik altı yedisi ekli. iki bin E P bu bin beş yüz E P, bunun altı yedisi yok ama bunu da alalım. Alacağız dedik. Şu güzel iki bin E P on E P absorbe on beş kılıç on kritik falan filan. Bu da on üç won. Bunu da aldık. Şimdi bu neymiş abi? on beş rüzgar on diye. Aa, bunu da aldık abi. Al geç. Al geç. Başka bakalım ilgimizi çeken bir şey var mı? Hmm, başka da güzel bir şey göremedim. Pazar araştırmasına devam abi. Elimizdeki won'u eritiyoruz. Bayağı bir simya denedim. Bazılarını kayıt aldım, bazılarını almadım. Sürekli simya izletmek de istemiyorum. O yüzden böyle bir şeyler yaptık. Şimdi bu, e, aldığımız kolyeler abi. Hatta şu çok güzel bir kolye. Çok hoşuma gitti. Patron saldırı üç var ama belki bunun altı yedisini değişiriz. Buna bir bakacağız. Bunu bir düşüneceğiz. Bunları da pazara sallarız abi. Veya Happy Hour geldiği zaman bunlara biraz yalandan bir çalışma yapacağız. Devam edelim abi. Elimizdeki bunu eritelim. Güzel bir ticaret yapalım. Abi çarımıza şöyle bir tane ametist alacağız. otuz beş fona Vitres S T R, bizim metinde falan işimiz yok. Bize Vitres res lazım statülerimiz için. otuz beş fona bunu da çözmüş olduk. yüz otuz won paramız kaldı. Camda bir dünya simyamız var, itemimiz var, cartımız var, curtumuz var abi.
Bu videoyu burada bitirelim. Bir dahaki videoda büyük hedeflerimiz var. Bir dahaki videoya kadar da büyük ihtimalle hepi gelmiş olur. Ya anahtara çıkacağız. Anahtara çıkacağız tabii ki de. Onun dışında da Goblin geliyor bu gece. Goblin'den petimizi alacağız. Aura farmına başlayacağız. Çok büyük planlarımız var. Abi nedense hala abone hedefimize ulaşamadık. Sıkıntı yok, ulaşacağız. Bunun için elimizden geleni yapacağız. İzlediyseniz hoşunuza gittiyse bir like ve abonelik patlatın reisler. Görüşmek üzere.